Fizik 20. yüzyılın başlarına kadar daha çok kütlesi çekirdeğe göre büyük, hızı ışık hızına göre küçük olan makro alemdeki olayları açıklamıştır. Fiziğin bu dalı klasik fizik olarak adlandırılmaktadır. Günümüzde ise mikro alemdeki kütlesi çok küçük olan ve ışık hızına yakın hızlarda hareket eden cisimlerin hareketleriyle etkileşmelerini açıklayan fiziğin bu dalı da modern fizik olarak adlandırılmaktadır. Bugün makro alemdeki bir olayı açıklamak için klasik fizik yasaları, mikro alemdeki bir olayı açıklamak için de modern fizik yasaları kullanılır. Bunu bir örnekle açıklamaya çalışalım. Kütlesi 3 ton olan araba 72 km bölü saat hızla hareket ederken kinetik enerjisi kaç jüldür benzeri bir soruyla karşılaştığımızda göreceli kütle büyük, hız küçük olduğundan klasik fizikte bildiğimiz 1 bölü 2 mv kare formülünü kullanıp arabanın kinetik enerjisini bulabiliriz. Bize verilen problem, kütlesi 9.11 çarpı 10 üzeri eksi 31 kilogram olan elektron, 1.8 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye hızla hareket ederken kinetik enerjisi kaç jüldür şeklinde sorulsaydı, bu durumda kütle çok küçük, hız çok büyük olduğundan relativistik fizik yasalarını uygulardık. Özel relativite teorisinde göreceğimiz gibi relativistik hızla hareket eden cisim için kinetik enerji, gamma eksi 1 çarpı mc kare formülüyle bulunur. Bu iki formül aslında birbirinin aynısıdır. Sadece geçerli oldukları sınırlar farklıdır. Klasik fizik ve modern fizik yasaları kendi sınırları içinde doğrudur. Bu yasalar birbirinin yerine kullanılmaz.
Klasik fizikle modern fizik birçok noktada farklılık gösterir. Farklılıkların nedeni olaylara bakış açılarının farklı olmasıdır. Genel olan modern teoridir. Aslında klasik teori modern teorinin özel bir durumudur.